Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Hiç yollamadıysanız beş bin kere yolladınız bu videoyu incele diye. Peki Ali'nin kazasını inceleyelim. Kocaeli'de grup sürüşü, önde de motorlar gitti. Rogar tıkanmış, su akmış ve iki motor kazaya karışıyor. Şimdi bakalım yani e, burada evet suyun akması önemli bir sebep. Yani orada su olmamalı ama kaza bu olur. Yani bir anda bir su patlamıştır ve akabilir. Peki diğer etken ne? Diğer etken hız ve diğer etken yakın takip. Şimdi bunların hepsi bir araya gelince oluyor. Su olmasa bu kaza olmayacak. Doğru. Arkadaşlar bu kadar hızlı gitmeseler bu kaza yine olmayacak. Kaza yaptıkları anda yüz yirmi kilometre sürat. Daha öncesinde yüz yetmiş yüz seksen minimum var. Şimdi yakın takip etmese Ali öndeki sürücüye o kurtaracak. Bakın kitapta hızla ilgili çok net bir cümle vardır. Kulağınıza küpe olsun. Yol yüzeyinde kendi şeridinizde kesintisiz olarak görünen yerde durabileceğiniz hızda olmalısınız. Bu çok önemlidir. Durabileceğin hızda gitmiyorsan hep aksilikler çıktığında hep kaza yaşarsın. Yani hiçbir şey güllük gülistanlık değil ki. Toz pembe bir dünyamız yok ki. Evet, burada su önemli bir etken, hız ikinci etken, yakın takip üçüncü etken, grup sürüşü dördüncü etken. Çünkü grup sürüşünde insanlar birbirini dolduruşa getiriyor. Bir hızlı yeter, diğerleri de peşinden gidiyor. Geçmiş olsun herkese. Hakan gece sürüşü Kayseri'den geldi. Millet Bahçesi'nin orası, kapıdan biliyorum. Şimdi burada cıbıl ellerle, cıbıl üst başlı Hakan gazlarken çocuklar, yayalar karşıdan karşıya geçiyor. Bu kaza neden oldu? Evet, Hakan yüz yirmi ile gidiyordu. Çocuklar yaya geçidi olmayan yerden kontrolsüz geçiyorlardı. Ben size bir etken daha söyleyeyim mi? Gece olduğu için oldu. Gündüz olsa bu kaza olur muydu? yüz yirmiye gidiyor Hakan burada. Kaçla gitmesi lazım? Bulvar burası, seksen iki olması lazım. yüz yirmi ile gidiyor. Aşırı sürat. Çocuklar emniyetlerini düşünmeden gidiyorlar. Baksana ayakkabısı bile çıkıyor ayağından. Yani onlar kendi emniyetlerini düşünmek zorundalar. Çünkü yaya geçidi yok. Kontrollü geçmek zorundalar. Ama gece olmasa bu kaza olur muydu sorusunu kendinize sorun. Zorunlu değilseniz gece kullanmayın. Umut'la devam edelim. Gündüz. Her şey görünüyor. Yine kaza oluyor, yine kaza oluyor. Umut sağdan çıkacak gibi gidiyor. Yok öyle değilmiş. Araya girmekmiş derdi. Bu arkadaşın derdi de meğer sağa dönmekmiş. Yani e, İstanbul plakası değil. Dolayısıyla yolları bilmiyor olabilir. Oysa ki o mavi arabanın sağa ayrılma şeridi burası. Bak buradan dönmesi gerekiyor. Yolu kaçırdı demek ki. Son anda orası değil. Oradan dönemez. Orası karşıdan gelip dönenlerin yeri. Dönemez. Bunda hemfikiriz ama dönüyor. Dönemez, ben haklıyım. Yani derdini doktora anlatırsın eğer anlatabilecek durumdaysan. Sen kendini kolla. Benim prensibim budur. Sen kendini kolla.
Görkem'le yine akşam sürelim. Görkem çok güzel gidiyor yani. Bak sürat nefis. Bir de önlem alırsa, öngörürse falan sarı yanıp sönüyor. Bir kavşak orası. Soldan bir araba geliyor. Görkem hiç umursamıyor. Hiç umursamıyor. Neden? Belki de geçiş hakkı benim diyor. Doğru. Sana sarı yanıyorsa ona kırmızı yanıyor. Burada hemfikiriz. Ama sen kendini koru. Bunu düstur edinin. Gazı kapatsa bak burada. Bak araba görünüyor. Ya kapat şu gazı. Belki gelir. Adam belki görmedi seni. Belki şu direkler yok mu bak? A direği, A sütunu. Onun arkasında kaldın. Ya sen kendini korusana abicim. Ne işin var? Y K motor. Yardır Y K. Yardır hop kaysın. Motora bak motora. Motor aynı hızla devam ediyor. Y K da yalnız orada kafayı kötü vurdu ha. Ben size söyleyeyim. Dur bak. <laughs> Ko- koşuşa bak. Arkadaşlar bakın sağda bir şantiye var değil mi? Gözüküyor oranın şantiye olduğu. Ya oraya kamyon giriyor çıkıyor. Yerler toz içinde. Aslında yıkanarak çıkması lazım ama e, Türkiye burası olmuyor işte. O yüzden lütfen siz kendinizi koruyun ve ayağa kalkmaya çalışmayın. Bırakın sürünün poponun üstünde. Bak kalktı. Bak burada bak. Kü! Nasıl vuruyor kafayı? Kask olmasa yandı bitti, kül oldu gitti vallahi. Tabii vücutta dirseklerde falan hasarlar var. Sonra can, e, Malca'nın yongası. Koş Y K koş. Koş bakalım. Geçmiş olsun. Çağatay'la sürelim. Oh, Çağatay kapışıyor öndekiyle. Adım gibi eminim. Öndekiyle kapışıyor. Makaslara bak. Benim yüreğim burada kalktı zaten seyrederken. Bir şey olacak çünkü belli ve <sighs> oldu işte. Arkadaşlar önünüzde bir motor gördüğünüz zaman bir rahat durun ya. Bir rahat durun ya. Bu ne? Herkes gazlıyor. Adam gidiyor. Bırak gitsin. Belki de arkadaşı, emin değilim tabii, bilmiyorum da. Burada makasa giriyor. Çağatay da ben burada geçerim diyor. Ama evdeki hesap çarşıya uymuyor. Etkin bir yönlendirme gelmiyor sağa doğru. Ee, o yüzden de bu kaza meydana geliyor. Vallahi büyük geçmiş olsun ama söylüyorum. Rahat durun. Özkan'la sürelim. Özkan son derece tedbirli, cıbıl eller falan ama mont falan yakıyor tabii. İkinci motor scooter büyük ihtimal. Bak şimdi gidiyor. Burada ne oluyor? Araba çıkıyor. Özkan fren küt. Fren yapmak her zaman kurtuluş değil. Önce kaçmaya ve sığmaya bakacaksınız. Bunu hep dile getiririm. Bak şimdi burada aynısı oluyor aslında. Özkan gidiyor. Bak şimdi arabayı gördüğü yere bakın. Gördü arabayı değil mi? Hemen fren yapıyor. Fren de şöyle ha. Fren yapıyor. Halbuki sola bir kontra kaçıp gidebilir. Karşıdan gelen giden yok. Şu önce frenden bir kurtulun arkadaşlar. Yani motosiklette ekstra bir bilgi geldiği zaman küçüklük avantajını kullanarak kaçın. Bir yerlere sığmaya çalışın. Sığabilirsiniz. Çok küçüğüz. Büyük bir avantaj bu bizim için. Dinleyin şu abinizi.
Selo, Selo sürüyor. Sağ kavşak. Of of Selo'ya bak. Hop Selo gidiyor. Selo çimenlerde. Selo karşıda. Ve Selo kaldırımda diyerek diziyi sonlandırıyor. Dur Selo, orada abla var. Dur, dur Allah aşkına. Kurtardık. <laughs> Hadi gel gel. Selo ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Yarış motoru altındaki. Ne biçim girmek o kavşağa? Yine önde motor var da ondan bak. Şu dereye bir çarpsa var ya Selo. Şu dereye bir çarpsa. Kıyafet de yok zaten. Şu ağaca bir çarpsa ne olur? Karşıdan gelen kamyona çarpsa ne olur? Yani çok ucuz atlatılmış bir şey. Hani beceri mi şans mı? Bence yüzde yetmiş beşi şans. Hadi yüzde yirmi beş de beceri. Beceri olsa orayı dönerdin ama. Hüseyin ortadan ikiye bölmüş ön arka. Arkayı seyredin. Sağa seyredin. <laughs> Öndeki durdu. Hüseyin durdu. Arkadaki duramadı. Bu olur mu? Tabii ki olur. Tabii ki olur. Bak şimdi burada öndeki duruyor. Hüseyin duruyor. Arkadaki durmuyor. Neden? Takip mesafesi. Ya zaten aralardan gidiyorsunuz. Bari takip mesafesine uygun bırakın arkadaşlar. Yani şu aralardan bu kadar yakın gitmeyin de. Yani. Mustafa gönderdi. Alanya Kuşyuvası yolu. Burası çok da güzel bir yoldur. Kuşyuvası'nın eski yolu iyiydi. Gidiyor sol bir viraj. Ağaç gölgeleri falan derken Mustafa takır tukur bir şeylerin üstünden geçiyor. Sarsılıyor motor. Allah'tan büyük geniş lastikli bir motor da bir şey olmuyor. Görelim mi ne olduğunu? Görelim tabii. Koyu gölge alanlar görüşü engeller. Koyu gölge alanlara yavaş zaten ama belki daha yavaş girmek lazım. Çünkü umulmadık şeyler çıkabiliyor. Bakın bu virajda şuradan bile gözükmüyor. Ancak üstüne geldiğin zaman görüyorsun gerilim hattı kablolarını. Amcalar çekmiş kabloları, muhtemelen öğle yemeğine gitmişler. Yolun ortasında bırakmışlar ya da kopmuş. Bilmiyorum, senaryo üretiyorum ama özellikle ince lastikler için çok tehlikeli. Dikkatli olalım. Ulaş'la başlayalım dikkatli olmaya. Oh, sola dönüşe bak maşallah. Ama olay o değil. Bak şimdi amca hiç soluna bakmıyor. Bak hala bakmıyor. Ya yaşlı insanlar bunu yapabilir. Amcaya yaşlı dedim ama belki yaşıtızdır. Dikkatli olun siz yine de. Mert, dört şeritli yol. Hop, yandakine bak. Hey yavrum hey. Bu ne? Ya oğlum sen kendini görüyor musun böyle giderken ya? Giyinin diyoruz biz, siz soyunuyorsunuz. Kaskı da çıkardı değil mi? Bak kaskı da çıkardı ya. <laughs> Niye yapıyorsunuz bunu? Ve devam edelim. Solladık burada arabayı. Hadi bakalım gidiyoruz. Aa, bu kötü ya, bu videoyu biliyorum ben. Bakın burası bir köy. Ne beklenir? Hayvan beklenir burada. En çok hayvan beklenir. Dört ayaklı. Yani bakın köpecik ne yapacağı belli olmaz. Sağda dururken yani korna çalıyorsun. Korna değil orada yapman gereken şey. Yavaşlamak abiciğim. Yavaşlayın. Hayvan görünce lütfen yavaşlayın. Onların ne yapacağını kestiremezsiniz. Ne olur yavaşlayın.
Bu video da Alkan'dan geldi ama nereden? Madagaskar'dan geldi. Çok uzaklardan. Orayı turluyorlar. Ama yorgunluk var. Dikkat dağınıklığı var. Bak şimdi minibüs geliyor aslında oradan. Alkan baktığı halde adamın üstüne gidiyor. Yorgunken kullanmayın. Dön artık, dön oralarda. Utanalım mı? Bak karşıdan gelenden bir utandık bir kere. Cıbıl cıbıl bir tane geldi. Al. Bu ekmek parası derdindeki arkadaştan da bir utanalım mı? Utanalım. Utanalım ya. Bunu hakkıyla yapan arkadaşlarımız var ya. Onlara özenin biraz. Merdo. Merdo kadıncağıza yol versene. Nereye gidiyorsun ya? Yol ver abicim şarkı söyleyeceğine ya. Burası da ters yön büyük ihtimal. Ha, Allah'ın sopası yok derler. <laughs> Sopa geldi senin de kafana. Düşmedi neyse ki. Kırmızı ışıkta duruyor Tulu. Kalabalık da bir yer. Bak yayalar geçiyor. Karşıdan pusetle gelen var. Şuna bak ya. Ya şundaki süreti gördün mü ya? Yazıklar olsun. Başka hiçbir şey demiyorum. Yazıklar olsun. Bu nedir artık arkadaşlar ya? Sakin olayım diyorum. Ama çok mümkün kılmıyorsunuz bunu ya. Ben onlara motorcu demiyorum zaten. Nasıl ki buna demediğim gibi. Şuna bak. Elin akıllısı bu çünkü. Biz kendimizi geliştirmeye devam edelim. Ne beklenir diye soralım. Otobüs varsa ne vardı? Otobüs varsa ne vardı? Yaya vardı ama bu sefer motosikletli var. Skuterli arkadaşımız var. Yaya değil. Ha, motosiklet, skuter dediyseniz ancak kabul ederim. Ulaş'la devam edelim. Ulaş gidiyor. Bakalım nereye kadar gidecek? Gidiyor gidiyor. Durdurduk. Ne beklenir? Sorumuz bu. Burada ne beklesin? Ee, sağlı sollu bir kavşak, bir kontrolsüz kavşak çünkü burası. Arabalar da park etmiş. Bak, kasksız hem de cıbıl bir skuterlı içten dönerek senin karşına çıkabilir. Gökhan, karanlık, ne beklesin arkadaşlar? Bu videodaki ikinci vaka. İpucunu da vereyim. Ne beklesin? Sen olsan ne beklersin? Bak etrafta yiyecek yerleri var, restoranlar var, şunlar var, bunlar var. Köpek bekler misin? Bekleyin ne olur ya. Özellikle restoranların yanından geçerken bekleyin. Orada karnını doyuruyor hayvanlar. Gidelim bakalım. Bir köy yolu, bir sağ viraj var ileride. İncinde top oynuyor ama yine de bir şey bekleyelim mi buralarda? Kesinlikle bekleyelim. Geri geri gelen bir araç bekleyelim mi? Geri geri gelen. Ha biraz hızlı olsa karşıdan da bir araba gelse.
Nasıl sürmeliyiz? Bak burası Kumbaba. Orada sürüyorum. Şimdi ileride diyor yaya geçidi var diyor, otuza düş diyor. Tamam mı? Bunları hep önceliklendireceksiniz arkadaşlar sürerken. Doğru. Bak şimdi burada motorculardan bir şey bekle. Yaya geçidi var. Etrafa baktık. Yaya var mı? Yok. O zaman otuzla rahatça geçebiliriz. Durduk. Bak amca oradan yola doğru yürüyor. Çıkabilir mi? Karşıda beyaz araba var. O çıkabilir mi yola amcaya doğru? Bunların hepsi olabilir. Öngörü dediğimiz şey bu işte. Gidiyoruz. Yine bir tabela var. Yaya geçidi. Hemen tarıyoruz yolu, kaldırımları. Yaya var mı? Varsa arkayı kontrol edip duracağız çünkü. Bu beyaz araba yola çıkabilir mi? Bu siyah araba yola çıkabilir mi? Hepsi önünüze atlayabilir. Sonra dersiniz ki bir anda oldu. Kırmızı araba gelebilir mi? Beyaz araba kırmızının arkasına girebilir mi? Bunların hepsini önceliklendirmeniz gerekiyor. Yoksa lay lay lom sürülmez motor. Bak şu kadarcık yol. Yaya geçidi. Yavaşla. Yine yayayı kontrol et. Var mı gelen giden? Tamam mı? Yani bunlara bakacaksınız. Bak bu arabadan buradaki park yerine girişi bekleyeceksiniz. Beni görsün ben geliyorum. Çok beklersin. Bu araçların hepsinden bunu bekleyeceksin. Sokakların her birinden çıkış bekleyeceksin. Bu araba sokağa girer mi? Girer. E beni görmüyor mu? Görmüyor kardeşim. Seyret videoları. Bu abla yola çıkabilir mi? Arabanın stopları yanıyor. Yola gelebilir mi? Karşıdaki oraya girebilir mi? İleride çift yönlü tali yol var. Sağdan soldan giriş çıkış var. Bak araba çıktı oradan. Başka arabalar çıkabilir mi? Çıkabilir. Şimdi bunu böyle sürmüyorsanız bana video yollarsınız. Kaza geliyorum der çünkü. Ciddi söylüyorum. Ya böyle motor mu kullanılır? Paranoyak ettin bizi falan. İyidir iyidir. Paranoyak olan adam hayatta kalan adamdır. Motor zevkini çıkarmak öyle bir şey değil ki. Caddede de çıkarmayı ver motorun zevkini. Yavaş git. İşte etrafı seyret. Onlar da seni seyretsin falan. Olmaz mı? Bu kadarcık yolda bu öngörülere sahip değilseniz kaza geliyorum diyor sizler için. Anlaştık mı? Şu abinize de birazcık hak verin artık ya. Tamam. Sponsorumuz Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağlarına bir kez daha teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar sayesinde kesintisiz bir bölüm daha izlediniz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ve veda ederken hep birlikte tek bir ağız, tek bir yürek şu cümleyi kuruyoruz. Hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sundu.